Evde hayır denilmeyen çocuk akranlarının da sınırlarına müdahale ediyor. Okulda veya bulunduğu arkadaş gruplarında. Arkadaşının elinden oyuncağı izinsiz alıyor, istediği gibi ona saldırıp zarar verebiliyor ve bunu da kendine hak görüyor. Çünkü evde böyle bir ilişkiyle okula geliyor. Bu durum çocuğun sosyal ortamda uyumsuz, kural tanımayan zorbaca davranışlar göstermesine yol açıyor ve iyi bir arkadaşlık ilişkisi de geliştiremiyor aslında. Çünkü sınırlar ne demiştik? Benim bittiğim yerde sen başlarsın kuralıyla işler. Bu sınırsız çocuklukta maalesef öteki kavramı siliktir. Empati kurma becerileri zayıftır. Zorba çocukları gördüğümüzde bunu hep duyarım, görürüm. Çocuklar bir sorun üzerine bana geldiklerinde onların belki de benden aldıkları en iyi ders şu olur her zaman. Arkadaşının yerine koy kendini. Sen böyle bir davranışa maruz kalmış olsaydın ne hissederdin?
Ne yapardın?
İşte bunu duyan çocuk zaten hemen özrünü diliyor arkadaşından, pişmanlığını dile getiriyor. Empati kurma becerisi çocuklara öğretmeliyiz. Toplumdaki en büyük eksikliklerimizden biri buymuş gibi geliyor. Çünkü zorba çocuklar maalesef diğerlerini kendilerinin ihtiyaçlarını giderecek birer nesneymiş gibi de algılıyorlar. Ve bu karşı tarafın üzülmesi, canının yanması, kendi dürtüsünü tatmin etmekten başka bir anlam da taşımıyor onun için.